Merhabalar YouTube kanalıma ve canlı yayına hoş geldiniz. Güzel bir pazar günündeyiz. Umuyorum iyi geçiyordur. Sokağa çıkma yasaklarımızın hafta sonunu kapladığı son pazar günündeyiz. Belli ki 1 Haziran'dan sonra sadece pazar günleri kapalı kalacağız. Tabii ki en son karar Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan gelecek diyoruz ve devam edelim. Güzel bir pazar oluyor. Hava güzel. En azından bahçeye, balkona çıkabiliyoruz. Ama çok hareketli bir gün. Dünden bu yana Bitcoin kendini bir şekilde toparlamaya çalışıyor. 33 bin doların altındaki tehlikeli dediğimiz 32.300-32.700 aralığına sıkışmıştı. Bugün alçalan bir grafik takip etmeye çalışıyordu. Yani düşecekti belli ki 31 bin, 28 bin, 27 binlere doğru düşecekti ama şimdi kendini toparlamak için ilk iğnesini attı. Bu demek oluyor ki hala bu hafta sonu kapanışını göreceğiz. Pazar günü sabah 3'e doğru. 1 Haziran'a doğru giderken ay kapanışını göreceğiz. Ay kapanışı bize belli şeyler açıklıyor. Ben uzun süredir 1 Haziran'a kadar nakitte kalınması gerektiğini, biraz takip edilmesi gerektiğini, çünkü düşeceğini ve bir yerden toplayacağını, 1 Haziran sonrasında hem altının, hem gümüşün, hem emtiaların, hem kriptonun, hem doların bana yön göstereceğini söylemiştim. Nitekim yavaş yavaş da başladı. Belli ki Haziran'ın 3'ü ile 15'i arası Bitcoin ve kripto borsasında güzel zamanları göreceğiz. Ama Bitcoin dediğimde sadece Bitcoin'den bahsetmiyorum. Altcoin'lerden ve DeFi'lerden bahsediyorum. Düşüş evrelerinde ki bu aslında bir nevi ayı sezonunun ne diyeyim bir provası olarak ayı sezonu iyi yatırımcılar için emin olun boğa sezonundan çok daha bereketlidir. Çünkü ayı sezonunda çok daha fazla para kazanılabilir. Hedef burada. Boğa sezonunda siz shitcoin olsun, hiçbir işe yaramayan coinler olsun veya şaka coinler, Dogecoin gibi coinlere koyduğunuzda veya hikayesi iyi olan işte Litecoin'miş, Ethereum'muş, BAT'mış, AV'miş gibi böyle şeylere koyduğunuzda da para kazanırsınız ama ayı sezonunda herkes çöktüğü için siz eğer doğru yatırımları yapabiliyorsanız o zaman daha fazla kazanırsınız. O yüzden bu süreç aslında biraz ayı sezonunun provasıydı dediğim gibi. Eğer çok para kaybettiyseniz bu demek olur ki kendinizi iyice geliştirmeniz, eğitimlerinizi almanız ve ayı sezonuna hazırlanmanız gerekiyor. Baktığımız zaman düşüş evrelerinde genelde Bitcoin artmasa bile Ethereum altcoin'ler ve DeFi'lerin çalıştığını görüyoruz. Geçtiğimiz birkaç tane düşüşte, 5-6 düşüşte de çalışan DeFi'leri sayarak başlayayım. Matic, ki Matic dün de çalıştı. Aave, Compound, Enjin ve Uniswap. Bu beşi ciddi anlamda çalıştı. Şimdi ne yapacaksınız? Bunları bir listeye alıyorsunuz ve sırasıyla durdu. Mesela Matic eğer iki tane düşüşte çalıştıysa üçüncüde dördüncüde çalışmaz ama beşinci altıncıda devam eder. Aynı şey Enjin. Mesela dün sadece Enjin ve Matic çalıştı. Compound ve Aave çalışmadı. İşte bunları böyle sırayla İkişer üçerli aralarla devam ettirmek aslında ayı sezonunda iyi yatırımcıların kazandığı stratejidir. Bu stratejiyi de böylelikle bilmiş oldunuz. Ama bana göre 3 ile 15 arası, 3 Haziran ve 15 Haziran arasında gerçekten iyi zamanlar olacak. Bitcoin'de karşımıza duran dirençlerle devam edelim. Alçalan bir takoz vardı. Yani şöyle aşağı doğru gidiyordu. O zaman düşecek demiştik. 28 bine, 29 bin lira kadar düşebilir demiştik. Bugün baktığımızda 33 bin, 36 bin, 41, 40 bin, 42-43 bin arasında sert bir direnç var ve sonra 48 bin. Buraları aştıktan sonrasında bizim Eylül, Ekim, Kasım gibi beklediğimiz 100 bin dolarlar, 90 bin dolarlar, 85 bin dolarlar gelmeye başlayacak. O yüzden siz şimdi aslında bu Bitcoin çok fazla Bitcoin üzerinden para kazanmaya çalışmak artık birazcık yetersiz kalmaya başlayacak. Neden? Çünkü Bitcoin aslında hani bakın çok ciddi bir paranız varsa mesela 3000 liranız var, Bitcoin'e girdiniz. Bitcoin 2x yaptı. Yani 50 bin dolardan 100 bin dolara çıktı. Sizin paranız 6 bin olabilir. Ama altcoin'ler, DeFi'ler bunlar da hem daha az paralara hem de daha yüklü x'lerle paranızı katlayabilirsiniz. O yüzden hani şu düşünülmemeli. Ben bu ayı sezonuna mı giriyoruz? İşte boğa sezonu 1 Mayıs'ta bitecek mi? 1 Haziran'da bitecek mi diye konuşurken şuna dikkat etmenizi istiyorum ki hiçbir coin kötü değildir. Sadece adını sanını bilmediklerinizden bahsetmiyorum. Onlara shitcoin dediğimiz 9000 tane hikayenin belki de 5000'ini oluşturan ya da Dogecoin ve Shib gibi şaka coinler. Arkasında hiçbir hikaye yok, hiçbir anlatan yok. Sadece siz bir adama bağımsız. Bu ne bileyim sokakta giden bir Amerikalıya güvenmek veya bir zengin Bill Gates mesela şey dedi diye hani işte hepiniz BioNTech olun, AstraZeneca kötü, Sinovac kötü dedi diye vazgeçmek gibi geliyor. Vazgeçer misiniz? Hayır, vazgeçmezsiniz. Böyle durumlar var. O yüzden ne yapmanız gerekiyor? Hikayesi olan, gelecek vadeden coinlere yönelmesiniz. Ayı sezonunda bunlar çok daha önemli hale gelecek. Nitekim ben YouTube'daki katıl butonundaki eğitimlerimde de bunları anlatıyorum. Hangilerinin gelecek vaat edeceğini anlatıyorum. Şimdi başta eğitimlerde şununla başladık. İşte hangi borsa seçilmeli, neye dikkat edilmeli, DeFi nedir, altcoin nedir, Bitcoin'le ne alakaları var, Bitcoin nedir, ne değildirle anlatmaya başladım. Ama kitapta tamamen gelecek vaat ettiğine inandığım, benim yatırımlarımda yer alan, daha doğrusu gerçekten çözülmesi gereken bir soruna çözüm getiren kripto paraların devri olacak. O yüzden siz eğer bunların farkına varır, bunların üzerinden oynarsanız, bunların üzerinden yatırım yaparsanız, oynamak çok yanlış bir kelime. O zaman siz zaten boğa sezonu olmuş, ayı sezonu. Ayı sezonunda da siz 2x kazanacaksınız. Boğa sezonunda ne bileyim 12x kazanacaksınız. Çünkü her şey yükseliyor diye. Ama ayı sezonunda kazandıklarınız emin olun sizlere çok daha mantıklı gelecek. O yüzden baktığımızda DeFi'lere ağırlık verilmesi gerektiğini düşünüyorum. DeFi yazı Geleceğini düşünüyorum. Bitcoin 3 Haziran'la 15 Haziran arasında keyifli bir sürece gireceği için bana göre şeylerini kırabilir, dirençlerini kırabilir, yükselebilir, bir zıplayabilir. O yüzden orada ama sonra bir sessizliğe gömülecektir. Daha doğrusu bir sakin bir seviyede kendine yer arayacaktır. Neden? Çünkü o zaman hani işte altcoin'lere ve DeFi'lere paraların aktığını göreceğiz. Altcoin rallisinin gerçeği başlayacak. Gerçeği dediğimde başlamadı mı şu ana kadar değil. Hayır, başladı ama daha sert hareketler yapılabilecek, daha fazla kar alınabilecek zamanlar. Bir süredir Bitcoin hiç iyi seyretmiyor. 2 gün üst üste yeşilde kapattığı çok zor. O yüzden ben size karlarınızı elinize geçtiği an almanız gerektiğini, üzerine asla uyumamanız gerektiğini söylüyor duruyorum. 1 Haziran, 3 Haziran'a kadar da böyle olacak. 3 Haziran önemli bir eşik. 3 Haziran ve 1 Haziran arasında hem bizim enflasyonumuz gelecek, hem büyüme rakamlarımız gelecek, hem ülkeler seyahat haritalarını güncelleyecekler. Dolarda bize yükseliş önümüzdeki haftada sürmesi bekleniyor. Çünkü saat 3'ten sonrasında 8.58, 8.61'lere kadar çıktı. Pazartesi gününden itibaren doların artacak olması, altının onsunun 1903 tekrar bir şey olacak. Bu arada dolar arttığı için de, yani endeks arttığı için de altının onsundan 1-2 günlüğüne tekrar bir 1800 seviyelere çekip ondan sonrasında yükselişi sürdürebilir. Ama 1 Haziran önemli bir eşik. O yüzden dikkatli olmamız gerekiyor. Baktığımız zaman kriptocular için ben 3 ila 15 Haziran arasının verimli geçeceğini düşünüyorum. Sonra DeFi yazına gireceğiz. Yani Aave'ler, Compound'lar, Matic'ler, MKR'ler, Uniswap'lar, Curve'ler, RSR'ler, bunlar havalar. Enjin'ler, bunlar havalarda uçuşacak. Dün de tek çalışan Matic ve Enjin oldu. DeFi'lerde dikkat kesilmemiz gerekiyor. Ve her zaman dediğim gibi 14 Temmuz'daki Ethereum güncellemesini unutmuyoruz. Yani yazın aslında kripto anlamında değişik bir yaz olacak. Haftaya yarın bereketli açılacak kısımlardan bahsedeyim. Dolardaki artışın sürmesini bekliyorum. Çünkü bunun önüne artık bir set çekilmesi gerekiyor. Haziran'daki Merkez Bankası toplantısı önemli hale geldi. Ama sadece o mu? Hayır. NATO toplantısı, Lütfü Elvan ve ekonomi yönetiminden yapılacak açıklamalar önemli hale geldi. Çünkü 8.58 olduğunda çok ciddi gerilimler yaşanmıştı ve Berat Albayrak görevden ayrılmıştı. Yerine Lütfü Elvan geldi. Merkez Bankası Başkanı alındı. Yerine Naci Ağbal gelip yeni bir dönem başlamıştı. Şimdi bu anda yeni dönem nedir? Tam olarak kestiremiyorum. O yüzden yorum yapmak için çok çok erken ama Merkez Bankası'ndaki görev değişiklikleri sürdüğü sürece ve işte Sedat Peker'in yaptığı açıklamalar, bakanlar üzerinden açıklamalar, bunların hepsi kötü etkiliyor. Aynı şey kripto paralar için de geçerli. Kripto para piyasasında adı sanı bilmeyen kriptolar üzerinden 10x, 50x yaptım diye açıklanan haberlerde yine kripto borsasında güvenilirliğini sarsıyor. O yüzden itibar edilmemesi gereken hareketler ve tartışmalara Çok uzatmamak lazım. İtibar etmek doğru bir kelime ama çok uzatmamak gerekiyor. Belli bir yerde üstünü çizmek gerekiyor. Çünkü artık Türkiye'nin hikayesinde 2018 Ağustos ayında 7.20'ye çıktığında kur şoku demiştik. Sonrasında 2020'de tekrar bir geldi. Şimdi 2021'de tekrar bir geldi. Yeni hikaye yaratma, o hikayeleri parlatma konusunda biraz geride kalıyoruz. 2 senede bir kur şoku, senede bir kur şoku, senede bir yüksek kur rekorları iyi yurt dışından iyi karşılanmaz. Borsada biz bize kaldık diyoruz. Bunun da altını çiziyoruz. O zaman ne yapılması gerekiyor? Acilen bir adım atılması gerekiyor. Ama şu anda bu adım ne olabilir, ne olamaz söylemek çok erken. Yani Merkez Bankası Başkanı değişse zaten yeni değişti. Faiz arttırılsa faiz arttırımına sıcak bakılınmıyor. Ama ne yapılabilir? Bankalara kredi ver diye işte çek senetlerden dolayı kredi skoru etkilenmeyecek denildi. Dışarıda geliriniz varsa geldiğinizde ceza ve faiz uygulanmayacak denildi ama şu anda böyle şıklar bizde tükenirken dışarıda çok süratli bir toparlanma var. Bu süratli toparlanma Amerika'dan geldiğinde, adam kendi parasını, FED kendi parasını çektiğinde biz ne yaparız orasını bilmiyorum ama çok kısa bir sürede yüksek dolar kurları görmeye devam edeceğiz ve bırakın faiz indiriminin yıl sonu gelmesi, bana göre Temmuz, Ağustos'ta sert bir faiz artışına da mecbur kalınacak. Ama sadece faiz artışıyla bu önlenir mi? Hayır, önlenmez. Turizmin açılması için diplomasi anlamında doğru adımlar atıldı ama 3 Haziran burada kritik bir eşik. 3 Haziran'da ülkeler karantina sürelerini revize edecekler. Yani aslında biz İngiltere'den ve Rusya'dan bu kadar turist almak isterken turistler eğer bende denize, kuma, güneşe kavuştuktan sonra evine gittiğinde bilmem 10 gün 15 gün karantina süresiyle karşılaşıyorsa, ben aşılamalardaki bakın 2,5 milyon aslında haznemiz var, yani yapabiliriz ama yapmıyoruz. 300-400 binde sınırlı kalıyor, hatta 250 binde. O eğer artmazsa biz Eylül-Ekim ayında evlere kapanmamıza gerek kalmayacak. Evlere Covid'den dolayı kapanmayacağız. Parasızlıktan dolayı kapanacağız. Çünkü alım gücümüz düşmüş olacak. Dışarısı çok gelişmiş olacak. Enflasyon yine artacak. Millet diyecek ki ateş pahası, o zaman ben tasarruflarımı bari kullanayım diyecek ve buna da aslında yanaşmaması gerekiyor. Warren Buffett'in, ben kitapta da alıntı yaptım. Warren Buffett'in 6 tane önemli öğüdü vardır. Harcadıklarınızdan arta kalan, bir kere birincisi bütün yumurtalarını aynı sepete koyma, yatırımlar için hep ne diyoruz? Kripto, altın, her şeyi bir arada koyun diye. İkincisi de en önemlisi de bana göre, eğer giderleriniz, harcadıklarınızdan arta kalanı tasarruf ederseniz o zaman hiçbir şey yapamazsınız. Tasarruflarınızdan arta kalanı harcamanız lazım ki zengin kalabilin. Bu da çok önemli hale gelecek. Türkiye zaten tasarruf anlamında düşük seyrediyor. %12'ler hatta %8'lere indi. İnsanlar 5 yıllık 10 yıllık tasarruflarını bu pandemi döneminde harcadılar. Çünkü nereden para bulacaklardı? Aynı şey havayolu sektörü içinde oldu, yemek içme sektörü içinde oldu, otomotiv sektörü içinde oldu.
Otomotiv sektöründe talep düştüğü gibi benzin bilmem ne de harcanmadığı gibi petrolcüler de gitti gibi bir de çip krizi geldi. Yani o yüzden hani 2021'in ikinci yarısı, hadi iyi niyetle söyleyeyim, Temmuz'dan sonrası çok daha zorlaşırken siz yani şöyle olsun istemem ben. Ölümü gördük, sıtmaya razı olun. Hani pandemi gelseydi keşke demeyelim yani ama parasızlıktan evlere kapanmamak için bir an evvel yeni bir yol bulunması gerekiyor. Ve bunda da dediğim gibi görev değişimleri değil. Gerçekten Türkiye zorlu bir süreçten geçecek. 9-9.50 lafları gelmeye başladı yabancı kurumların ağzına. Bunlar bunları boşuna söylemezler. Ve şöyle söyleyeyim, bir yabancı saldırısı deniyor ya da işte Türkiye'ye bir operasyon deniliyor ama bu yabancıların etkisiyle gerçekten bu gerçekleşebiliyor. Yani hani olmaz deyip arkanıza çekilebileceğiniz, hayır bize kimse zarar veremez diyebileceğimiz bir süreçte değiliz. Enflasyon Mayıs ayında rekor yapması gerekiyordu. Oradan inmesi gerekiyordu. 18, 19, 20'nin üzerine tekrar çıkabilir. 2018 Ağustos kur şokunda biliyorsunuz enflasyon ciddi anlamda artmıştı ama faizleri de o zaman arttırılmıştı. Sadece bu acı reçeteler artık böyle senelik gelmeye başlayınca artık acılıktan çıkıyor. Yani gerçekten çok değişik ama bereketli geçecek olanlar önümüzdeki hafta dolar yatırımcısı, altın yatırımcısı, gram altıncılar özellikle. Ons yerinde kalsa bile dolardaki artıştan dolayı olabilir. Borsada ben pazartesi günü yarın 1400'ün altında bir açılış bekliyorum. Bakalım ne olacak, orayı göreceğiz. Kripto anlamında da 1 Haziran, yani yarın bizim büyümemiz geliyor 31 Mayıs'ta. Büyümeden sonra 1 Haziran itibariyle kriptoda da böyle kendini toparlama ve değişik zamanlar göreceğiz. 3 ila 15 Haziran kripto, sadece bakın kripto iyi gidecek denildiğinde Bitcoin diye kendinizi şartlamayın lütfen. Altcoin'ler ve DeFi'ler çok kaliteli projeler üretiyorlar ve çok sağlam duruyorlar. Bitcoin'de 8.000 9.000 dolarlık düşüşler varken DeFi'lerin bazılarında 200-300 dolarlık düşüşler var ve o güçlü bekliyor. O yüzden lütfen hani dediğim gibi hiçbir coin hikayesi olan ve arkasında bir hikaye, bir sorun çözümü olanlardan bahsediyorum. Bütün hepsinden, 9000 tanesinden bahsetmiyorum ama sağlam duran, grafiği iyi olan hiçbir şey kötü değildir. Yani siz bilmiyorsunuz diye kötülemek yerine aksine bu dönemde madem ki bu iş daha devam ediyor ve devam edecek, sürecek bu iş. O zaman okumakta, bilgilenmekte fayda var diyorum. Abone olmayı, yorum yapmayı ve beğeni bırakmayı lütfen unutmayın. Katıl butonunda sürekli yeni eğitimler geliyor. 10. bölüme pazartesi itibariyle ulaşacağız. Kitapta da aynı şey. Kitapta sizin böyle hani O videoları veya herhangi bir yatırımcıyı izlerken açıp aa evet bu ne demekti ya Beste anlatmıştı diyebileceğiniz bir kripto ansiklopedisi olma yolunda süratle ilerliyor. Yakın bir zamanda da hayata geçireceğiz. Kütüphanelerinize yerini almasını sağlayacağız ama dediğim gibi lütfen sakin durun, stratejilerinize sadık olun ve yatırımın, her türlü yatırımın bir psikolojik savaş olduğunu unutmayın. Hele kripto daha da dev bir psikolojik savaş. O yüzden lütfen sakin olun ve sağlıklı kalın. En önemlisi bu diyorum. Görüşmek üzere.